Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk vlogumla giriş yapıyorum. Ee, ilk vlogumda ise kızımın dolabını düzenlemek istiyorum. Ee, yıkanmış çamaşırlarımızı katladık burada. Onları dolaba yerleştireceğim. Ayrıca dolapta küçük olanlarını ayırmayı düşünüyorum. Hadi başlayalım. Dolabımız böyle büyük olduğu için hepimiz aynı dolabı kullanıyoruz. Şu şekilde dolabın bu bölümünde üst kısmı eşimin, iki alt kısmı kızıma ait. Bir de burada kıyafetleri var. Bunları düzenleyerek başlamak istiyorum. Kolay gelsin bana. Hadi başlayalım. Bu elbiseyi amcamız aldı. Hediye olarak. Geçen gün pikniğe gittiğimiz için bunu giydik. Temizledik şimdi. Dolabımıza yerleştiriyoruz. Daha sonra tekrar giymek için. Dolabımız bir hayli karıştığı için öncelikle dolaptan hem düzenleme yapmak istiyorum hem de çıkarılacakları çıkarmak istiyorum. Şöyle göstermek istiyorum. Sürekli aynı kıyafetleri giymesin diye yıkananları alta koyuyorum. Yıkanıp gelenleri, yıkanıp gelenleri alta koyuyorum. Sonra öncekiler üstte kalıyor. Böylece hep aynı kıyafetleri giymemiş oluyor.
Dolabı dört bölüme ayırdım. Şu şekilde. Bu taraftakiler kısa kolları, atletleri, gecelikleri. Bu taraftakiler normal kıyafetleri. Alt katta da bezleri, pantolonları, külot çorapları, küçük olanlar ama kıyafetleri yeterli gelmediğinde giydireceklerim şeklinde. Ben bir şey yapmaya kalkışınca kızım hep yanıma koşturuyor. O yüzden onunla pek bir şey yapmak kolay değil. Sanki anlıyor bir şeyler yapacağımı. Hemen koştura koştura odaya geliyor. Normalde mecburen televizyonun yanında duruyor. Yani mecburen dediğim, genelde bırakmamaya çalışıyorum. Ben yanımda genelde durutuyorum. Ama bazen de televizyonu çok bunaldığı zamanlarda da televizyonun yanında şey yapıyor. Ön tarafı da nevresim, nevresimlerini koyuyorum. Yastık kılıflarını, böyle sırt bezlerini, yaka bezlerini. Bunları yaka bezi olarak kullanıyordum. Çünkü kızım benim kolik bir bebek de sürekli kusuyordu. İki tane de banyo havlumuz var. Bunu genelde bu bunu kullanıyorum. Ama daha sonra bazen bunu da kullandığım oluyor. Bu şekilde. Sürekli kullanılan bir bölüm olmadığı için üzerini kapatıyorum. Çünkü diğer sürekli kullandıklarımı alırken bunlar kirlenebiliyor, toz olabiliyor. Evim çünkü aşırı derecede. Camları açsam da açmasam da aşırı derecede toz alıyor. Bu şekilde. Bir taraftan yerleştiriyorum, bir taraftan büyük olanları, şey küçük olanlarını ayırıyorum. Böyle. Bu şekilde bodyleri, bodylerimiz var ama bazen küçük oluyor bodyler. O yüzden bodylerini ayırıyorum.
Bunlar mesela ayrılacak olanlar. Ne oldu? Hoş geldin. Heh, ne oldu? Al kızım. Yeleklerini arka tarafta tutuyorum. Çünkü dur, dur annem. Soğuk olduğunda onları hemen alıp giydirebilmek için arka tarafta tutuyorum. Bunları yazın giyebileceği şeyler. Bunları da yine arka tarafta tutuyorum. Bunları olmayacakları da artık bazen şey yapıyorum, hani çocuk sahibi olanlar daha iyi anlayacaktır beni. Ee, bazen kıyafetlerini hani kaldıramıyorum. Küçük de olsalar böyle hani son ana kadar kullanıyorum çünkü değişebiliyor bazen. Yani üzerine kirletebiliyor, kıyafetleri yeterli gelemeyebiliyor bazen. Son radede efendim kızım. Hani e, çok yani çok çok küçükleri tabii kaldırıyorum da ama hani çocukların gelişimi açısından e, küçük kıyafet kullanmamak gerekiyor. Onun farkındayım. E, ben de o yüzden e, genellikle küçük kıyafet giydirmemeye çalışıyorum. Ama bazen oluyor ki mesela şu an bir buçuk yaşında kızım. dokuz on iki aylık kıyafetlerini böyle alt kısımda bekletiyorum. Ee, bazen işte kıyafetleri yeterli gelmediğinde, küçük geldiğinde falan e, mecburen onlara yöneliyorum. Yine onları kullanıyorum. İşte atletleri var, kısa kolları var. Bunlar mesela hani çıt çıtlarını vurmadan e, kullanmaya çalışıyorum. Çünkü küçük çocuk hani üstünü kirletebiliyor, kıyafetleri bazen yeterli gelmeyebiliyor. Aslında fazla fazla kıyafeti var. E, ama şey yapıyoruz, hani yıkıyoruz, yıkıyoruz bazen e, yağmurlu olduğu oluyor, kurumadığı oluyor kıyafetlerinin. O zaman ne oluyor? Mecburen, mecburen o zaman küçük kıyafetlerini kullanmak zorunda kalıyorum. E, Böyle diziyorum. Tulumları, kilo çorapları, hırkaları bu şekilde. Hani günlük kullanmaya çalışıyorum. Böyle düzeltmeye çalışıyorum. Ama bir taraftan düzeltip bir taraftan yıkabiliyoruz. Dur, al anne. Tulumları güzel oluyor gece yatarken giydiriyorum. Pijamaları aynı şekilde. Böyle oldu. Biraz daha toparlanabilirdi. Ama kızım da huysuzlandığı için bu kadar toparlayabildim. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Abone sayım artınca öğretmen olduğumu söylemiştim. Ee, üniversite öğrencileri hazırlık düzeyinde coğrafya olsun, sosyal bilgiler olsun videolar paylaşmayı da düşünüyorum.